Ee, şimdi, e, bir şey döviz pozisyonundan bahsettik ama K R T fonunu, e, dövizle alabiliyorsunuz. Bir de bunun bir alternatifi daha var. Ee, onu da T L ile de alabiliyorsunuz. Ee, bir de ondan bahsedelim. Kadir, sözü sana vereyim, sen anlat.
Onu ben Ahmet Bey'e bırakayım. Ben K R S'yi anlatayım.
O zaman onu Ahmet Bey anlat.
Çünkü K U B bizim en e, göz bebeğimiz.
Ha, açtım kubu.
Evet. Hani
Bu arada otonomların içinde KUB var diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam KUB var
Var, evet. Doğru hatırlıyorsun.
var var.
diye hatırlıyorum.
Evet. Takipteyim otonomlarda K U B var.
Doğru hatırlıyorsun. Tabii tabii. Var.
Eee, KUB'u aslında biz, eee, tabii U S D bazlı yönetilen ama T L giriş çıkışlı bir fon. Eee, KUB, eee, aslında gerçekten dengeli bir, eee, fon olarak nitelendirilebiliriz. Yani, eee, şu andaki varlık dağılımıyla yüzde kırk hisse, eee, yüzde otuz Eurobond, yüzde otuz da, e, Amerika kredi piyasası diyeceğimiz ürünlerin, eee, alı-, alındığı bir, e, fon. E, tabii biz her zaman, e, aslında fonlarımızda pure play oynamayı düşünüyoruz. Yani K R S fon, hisse fon, K Y A fon, hisse fon. Ama bu değişken fonlarımızda biraz daha, e, varlık dağılımını konjonktüre göre ayarlayabiliyoruz. Yani halihazırda şu anda, e, bizim, e, yüzde kırk, e, Amerika hisse senedi pozisyonumuz KUB fonda var. E, bu fonun, e, avantajı aslında spread yememeniz. Yani dolar, biliyorsunuz dolar alımında ve satımında, a, bankalarda bayağı bir fark oluşuyor. E, arada fark oluşuyor.
Evet.
Ama bu fona girişte direkt Merkez Bankası'nın, e, dolar alış kuruyla, o gün oluşacak dolar alış kuruyla, e, bu fona giriş yapabiliyorsunuz. E, yine U S D bazında hep düşünürüz biz bu fonu. E, yine, e, ay, e, yıl başından bu yana yaklaşık yüzde on üç, yüzde on dört arası bir dolar getirimiz var. E, gerçekten, e, hani Kadir'in de dedi, dediği gibi, e, bizim göz bebeğimiz KUB fonu aslında.
Bir tane de hemen grafiğine bakalım. Şuradan dolara basınca direkt dolarla karşılaştırma açılıyor. Bu özelliği bilmeyeniniz varsa sevgili izleyenler, onu da bir kez daha göstereyim. Hızlı karşılaştırma özelliği fonun grafiğinin altında dolara ya da mevduata basarsanız hemen dolarla karşılaştırmasını görebiliyorsunuz. Yılbaşından, hop, pardon. Yılbaşından itibaren açayım grafiği, ee, ve burada şeyi görelim, hareketi. Evet, hakikaten. Ee, tamam. Ben ikna oldum. <laughs> Arkadaşlar çok hızlıca bir saniyenizi rica ediyorum. Ben ikna oldum. Şundan Yani bir parça alayım istiyorum. Sonra devam ederiz programımıza. Pazartesi günü geçecekmiş hesabıma. Hızlı bir şekilde.
Erol böyle, böyle, böyle beğendiği fonları sürekli alıyor. Yani
Ben <unintelligible> pro rata, e, varlık göre hisse alıyorum.
Abi şimdi ya şimdi bal tut,
<chuckles> Hisse euro alıyorum.
bal tutan parmağını yalar. Bu iş böyledir.
<chuckles>
Şimdi sizle konuşuyoruz. Ben de dinliyorum. Diyorum ya iyi fikir yani. Bundan ben de alayım diyorum. Hemen oradan alıyorum işte.